Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sabahki videomda piyasanın yatayda, bazılarının da düşüşte olduğunu söylemiştim. Şimdi sizler için yeni bir video ve yeni gelişmeler neler, onlardan bahsedeceğim. Dominans olarak dominansımız %1.70'lik bir artış var. Yani biraz para girişi var. Dominansta yükseliş var ama Bitcoin'de de küçük çaplı bir yukarı yönlü hareket var. Onda da %2'ye yakın bir hareket var arkadaşlar. Şu an kendini 40'ların üzerine atmış durumda. 40.000 civarında diyelim, yani fiyatlanma devam ediyor. Stokastik RSI indikatörümüz yönün yukarıda olduğunu, bakınız şuradan yukarı doğru hareketini gösteriyor ve Tobo formasyonu da gerçekleşmiş durumda 2 saatlik bir grafiğinde Bitcoin'in. Peki haberler var mı Bitcoin ile ilgili? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakınız, Bitcoin'i eleştiren Elon Musk, şurada bir haber geldi arkadaşlar. Bir kritik toplantı. Elon Musk'tan bir kritik toplantı. Detaylı Bitcoin madenciliğini anlatmış. Bu pazar günkü toplantının perde arkası. Neler var, neler yok. İşte burada hepsi yazıyor, mevcut. Bakınız ne diyor? Geçen haftalarda yaptığı Bitcoin doğaya zarar veriyor açıklamasıyla sahip olduğu Tesla'nın Bitcoin ile alışverişini de askıya aldıran Elon Musk'ın pazar günkü gerçekleştirdiği kritik görüşmenin detayları ortaya çıkmış arkadaşlar. Burada da kısaca yine piyasaya zarar verdiğini, işte buna benzer açıklamalarda bulunmuş. Birazcık da Bitcoin madencileriyle görüştüğünü ve bir miktar geri adım attığını, yalnız çok uyanık olduğunu da dile getiriyor burada. Sanki doğaya zarar verdiğini yeni mi öğrendi arkadaşlar? Böyle bir zeki adam bunu yeni öğrenmiş olamaz. Değil mi yani? Bakınız ne diyor? Son dönemlerde kripto para ve Bitcoin dilinden düşürmeyen Elon Musk geçen haftada yaptığı bir açıklama ile Bitcoin'de büyük bir deprem yaratmıştı. Doğru. Bakınız, pazar günü gerçekleşen bir görüşmeden perde arkasında ABD medyası ortaya çıkarmış bunu. ABD'nin popüler TV kanalı CNN, Musk'ın görüştüğü Marathon Digital Holdings isimli kripto para madeni işi yapan şirketin CEO'su Fred'le görüşme yapmış. Musk ile yapılan toplantının detaylarını paylaştı.
Elon, Bitcoin madenciliği endüstrisinde ne kadar enerji kullandığını amacı görmekmiş. Bitcoin üretilirken karbon salınımı olmamasının mümkün olup olmadığına dair bir resmi çizmekmiş amacı. Genelde bizim üretimimiz sırasında %70 karbon salınımı yapmıyoruz. Gelecek yıl tamamen karbon salınımsız bir şekilde üretimi amaçlıyoruz demiş. Yani böyle bir tırıvırı bir haber yapmış. O da bizi uçurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pozisyonları garman çorban yaptı. Peki bu pozisyonlar kimler ne yapmış arkadaşlar? Balinaların fiyat düşüşü sırasında tam 3 milyar dolarlık Bitcoin BTC satın aldığı ortaya çıktı arkadaşlar. Dedik ya, yani sabırlı olun, panik yapmayın, satmayın, elinizdeki balinalara kaptırmayın. Zaten balinaların amacı buydu. Bu düşüşleri yakalayıp işte yatırım yapmaktı. Yani bizim elimizdekileri almaktı. Satanlar zarar etti. Her zaman bunu söyleyebiliriz. Gelelim biz konumuza. Bitcoin'imiz. Bitcoin'imiz gördüğünüz gibi Bollinger Bandında ortada bulunan Bollinger Bandı çizgimizi yukarıya doğru kesmiş durumda arkadaşlar. Bu ne demek? Yön yukarıya doğru devam ediyor demek. Şu anda %2 ve 40'ın üzerinde bir fiyatlanması var. Peki bizim bulut indikatörümüz Bitcoin için bir şeyler söyleyecek mi bize? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bulut indikatörümüzde de şurada 26 bar geriden gelen, hemen şunları kaldıralım daha net görelim. 2 saatlik grafiğinde henüz yükselişte olmadığını görüyoruz. Neden arkadaşlar? Kırmızı maviyi aşağı yönlü kesmiş durumda. Buradan tekrar gördüğünüz gibi şuradan da kırmızı yukarıya yönlü kesmiş durumda. Küçük çapta olabilir. Yani 2 saatlikte 26 bar tamam. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de küçük çaplı bir yükseliş olduğunu 2 saatlik grafiğinde söyleyebiliriz. Bunu saatlikte söyleyebilir miyiz? Artık saatliğimizde de söyleyebiliriz. Neden? Çünkü bugün sabah bulutun içinde olan mumlar bakınız yukarıya doğru atmış kendine. Bulutun üzerine çıkmış. 26 bar geriden gelen çıkıyor yukarı. Geriden gelen öndeki de yukarı çıkıyor. Mumlar da yukarıda. Kırmızı da mavi yukarı yönlü kesmiş durumda. Bitcoin'de bunu da altta stokastik RSI indikatörümüzde destekliyor arkadaşlar. Yukarı yönlü olduğunu görebiliriz saatlikte. Peki 3 saatlik ne diyor bize? 3 saatlikte de şu anda bir miktar yatay gibi görünse de bakınız kırmızı maviyi henüz kesmemiş. Birleşmiş durumda ama 26 bar geriden gelen çizgimiz bulutun içinde kalmış durumda. İşlemler birbirini tamamlamıyor. Burada sadece stokastik RSI indikatörümüz yönün yukarı olduğunu söylüyor bize.
Yani bu aşırı bir yükseklik olacağını zannetmiyorum. Bugünü böyle yatay tamamlayabiliriz. Ama dediğim gibi kapanışı gece saat 3'te negatif olarak kapatmazsak, yani bunun altında kapatmazsak, hele 39'un altına inmezsek pozisyonlar güzel görünebilir. Tabi bu arada dominans yükselmemesi lazım. Dominans yükselirse o zaman altcoin'lere bir faydası yok. Altcoin'lerde rally gelemez arkadaşlar. Dominansın ya sabit ya geri yönlü ufaktan bir çekilmiş olması lazım ki altcoin'lerde de rally'miz başlasın. Ethereum. Ethereum'da da pozisyon 3 saatlikte yönün bir miktar yukarı doğru olduğu görülüyor ama bütün işlemleri tamamlamıyor. Şu anda yatay seviyede pozisyonu. Ama 2 saatliğine bakacak olursak 2 saatliğinde de bize Ethereum'da bir yükseliş gelebileceği sinyali var bulut indikatöründe. Evet, Ethereum'da bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Çünkü 2 saatlik grafiğinde Ichimoku Kinko bulut indikatörümüzün 4 işlemi de tam. Birincisi geriden gelen tamam bulutun üzerinde. İkincisi mumlar bulutun üzerinde. Üçüncüsü mavi ile kırmızı birbirinden ayrılmış durumda. Kırmızı yukarıda gördüğünüz gibi. Bakınız ta şurada başlamış zaten. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi kırmızı yukarı şu şekilde kesmiş ve kırmızı devam ediyor şu şekilde. Mavi nerede? Mavi de altta kalmış gördüğünüz gibi. Şurada yükseliş başlamış arkadaşlar. Burası da böyle devam ediyor. Bu 2 saatlik grafiği. Peki bu durumda 2 saatlik grafiğinde stokastik RSI indikatörümüzün onun da yönü yukarıda, ikisi birden uyumlu halde şu anda. Uyumlu olarak çalışıyor. Bollinger bandımızda uyum var mı arkadaşlar? Bu durumda Bollinger bandımızda da yön bakıyoruz. Onda da ortadaki Bollinger bandımızı yukarı yönlü kesmiş durumda görünüyor. Evet. Ethereum'da yön yukarıda arkadaşlar. Gelelim Binance, BNB'ye. BNB'nin <coughs> pardon özür dilerim. BNB'de de 2 saatlikte 4 işlem tamam değil arkadaşlar. Çünkü geriden gelen bulutun henüz içinde. Bakınız üstüne çıkamamış. Yukarıda diğerleri tamam olsa da yalnız bulutun yanaşmış arkadaşlar. Yani şöyle ufak bir mum hareketinde o da kendini yukarı atarsa işlem tamam. Onda da bir yükseliş gelebilir.
Çünkü stokastik RSI indikatörümüzün yönü yukarıda. Gördüğünüz gibi saatlik grafiğine de bir bakalım. Saatlik grafiğinde de evet, saatlik grafiğinde 4 işlemin 4'ü de tamam arkadaşlar. Bulutun üzerinde geride gelen mumlar yukarıda ve kırmızı mavi yukarı yönlü kesmiş durumda. 26 bar devamındaki bulutumuz da yeşil renkte. Yani saatlik grafiğinde Binance Coin'den yükseliş gelebilir şeklinde şu anda yükselişte olduğunu bize söylüyor. Hatta stokastik RSI'mizde gördüğünüz gibi yükseliş trendine girdiğini söylüyor bize. Ve bir trend çizgisi de şuradan biz kendimiz çizersek arkadaşlar, bu trend çizgisi de bize yükselişin olduğunu gösteriyor. Bakınız. Saatlik grafikte yükseliş trendine girdiğini gösteriyor Binance Coin'in. Gelelim Chiliz. Chiliz'de arkadaşlar, Chiliz'de %10 gibi bir düşüş var. Evet, %10 gibi bir düşüş var. Bulut indikatörümüzde 2 saatliğine bakacak olursak gördüğünüz gibi 4 işlemin 4'ü tamam değil. Bulutun içine tekrar girmiş, 26 bar geriden gelen henüz bir yükseliş var diyemeyiz Chiliz'de. Peki 3 saatliğine bakacak olursak bulutun içinden çıksa da tekrar bulutun içine geri dönmüş, pozisyonlarımız farklı şekilde görünüyor. Peki bu durumda neye bakalım arkadaşlar? Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger bandımızda da Chiliz aşağı yönlü kırmaya başlamış 3 saatlikte. Peki yarım saatlikte gördüğünüz gibi pozisyon aşağıda arkadaşlar. Aşağıki çizgiye doğru hareketine başlamış. Yönü aşağı düşüşte devam ediyor yani şu anda. Hala burası bir, onun için şu alttaki çizgi büyük bir destek arkadaşlar. Yukarıdaki Bollinger bandımızın ana çizgisi de kendisine bir direnç olarak görev görüyor şu anda. Pozisyon saatlikte gördüğünüz gibi elle de çizdiğimiz zaman bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Chiliz için. Chiliz'in fiyatı şu anda 0.30 dolarlar seviyelerinde seyrediyor. Pozisyon bu. Nötr sat işareti veriyor bize. Aşağıdaki osilatörümüz, göstergemiz arkadaşlar. Chiliz için sat gibi bir işaret veriyor. Henüz ala geçmemiş arkadaşlar. Peki Shiba, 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 bir türlü yükselemeyen Shiba. Shiba'da da arkadaşlar pozisyon negatif yönde. Şu anda yatay seyri 3-5'lik aralıkta gidip geliyor. Bollinger bandımızın altında ve yukarı yönlü bir hareketi şu anda gözlenemiyor. Bulut indikatörümüz bize bu konuda ne diyecek bakalım. Bulut indikatörümüz hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Shiba için ben şu anda yorum yapamam diyor. Shiba henüz böyle bir şey, yükseliş gibi bir şeyi yok diyor arkadaşlar. Shiba'da bu şekil bir miktar daha devam diyor. Bulut indikatörümüz saat 2 saatlikte, saatlikte 4 saatliğine bakacak olursak farklı bir sonuç yok bulut indikatörümüzde.
Shiba için. Gelelim BitTorrent'e. BitTorrent'te henüz Bollinger Bandı çizgimizin üzerinde hareket var, seyrediyor. Bir miktar yukarı yönlü hareketi olabilir BitTorrent'in arkadaşlar. Burada da stokastik RSI indikatörümüzde yönü aşağıya doğru pozisyon devam ediyor. Peki bu 4 saatlik bizim BitTorrent grafiğimiz, 4 saatliğimizde bir yükselen trendimiz vardı, onu kırmış durumda, yataya geçmiş BitTorrent. Peki bu durumda BitTorrent'in yukarıdaki ilk hedefi yukarıya gelecekse şurası arkadaşlar. Yani 0.0048'ler. Şu anda 0.0042'ler. Peki tekrar geri çekilme durumunda 40'lara kadar geri çekilebilir BitTorrent'imiz. Bulut indikatörümüz BitTorrent için herhangi bir şey söylüyor mu bize? 4 saatlikte bekleyin diyor, işlem yapmayın diyor. Ben bulutun içindeyim. Bir tarafa karar vereceğim diyor. Peki şuraları silelim, temizleyelim. 2 saatlikte ise henüz geriden gelen bulutun dışına atamamış kendini. Onda da yatay seyrediyor. Saatliğine dönelim. Saatliğinde de pozisyon henüz karışık biraz. Kırmızı, mavi, kırmızıyı, kırmızı yukarıya, bulutun içinde arkadaşlar henüz. Henüz burada da bir durum yok. Anlığına bakalım. Yok arkadaşlar. Bende de diyor BitTorrent büyük bir yükseliş beklemeyin bugün diyor. Ben bugün yatay olarak yine devam edeceğim yoluma diyor. Peki Ichimoku'dan çıkalım ve gelelim Tron arkadaşlar. TRX. Tron, Tron, Tron. Tron da arkadaşlar gördüğünüz gibi saatlik grafiğini açtık. Burada Bollinger Bandı çizgimizde devam ediyor. Fakat şurada stokastik RSI indikatörümüz onun yönünün yukarıda olduğunu bize söylüyor. Her an yukarı doğru devam edebilir şeklinde bir yorum yapabiliriz buna göre. Ama bulut indikatörümüze göre ne yaparız? Ona bakalım arkadaşlar. Bulut indikatörümüze göre Tron'un yukarı yönlü hareketi var mı? Aynı şekilde Tron'u o da destekliyor. Bakınız şurada kırmızı maviyi kesmiş durumda. Bulutun üzerine mumlar atmış. Buradan bir küçük yükseliş Tron'dan gelebilir arkadaşlar. 1 saatlik grafiğinde. Yani bulut indikatörümüze göre. 2 saatliğinde de pozisyon aynı, hemen hemen bir değişiklik yok. Küçük çaplı, yani bugün büyük bir çapta bir yükseliş beklemiyoruz arkadaşlar. Hemen hemen çoğunda pozisyonlar aynı, bir değişiklik yok. Sabahki söylediğimiz pozisyonlar devam ediyor. Holochain. Holochain bilinen altcoin'leri yapıyoruz arkadaşlar. Çoğunlukların yatırımı bunda olduğu için ortalamasını seçtik sizler için. Bunların yorumlarına bakıyoruz, analizlerine bakıyoruz çeşitli indikatörlerle.
Evet, Holochain'de de şu anda geri çekilme devam ediyor. Gördüğünüz gibi bulut Bollinger Bandı çizgimizin altında aşağı yönlü. Stokastik RSI indikatörümüzde yönünün aşağıda ve yataya doğru devam ettiğini görebiliriz buradan. Peki bizde bunu bulut indikatörümüz bununla ilgili herhangi bir şey söylüyor mu bize? Ichimoku Kinkoku. Evet arkadaşlar, 2 saatlik grafiğinde yönün şu anda yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. 2 saatlikte ama yani bu anlıkta değil. Geriden gelen bulutun üzerinde devamı bir tanesi eksik arkadaşlar. Onun için yatayda düşüş devam ediyor. Hele saatlikte benden diyor şu anda uzak durun, ben şu anda kimseye faydam olmaz. Şu anda beni alıp satmayın diyor. Yatayda bekleyin. Arkanıza yaslayın, bekleyin diyor. Bulutun içindeyim ben. Herhangi bir tarafa kıracağım buradan diyor. Kırdıktan sonra ona göre işlem açarsınız diyor bize. Yani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Evet arkadaşlar, Doge. Dogecoin'de durumlar ne alemde? Bulut indikatörümüzden çıkalım. Doge'de yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. %3-4 gibi, 5 gibi iniş çıkışlar mevcut. Şu anda hafiften kafasını yukarı kaldırmış bakınız şurada. Ama yine de herhangi bir yükseliş var dememiz için şuradaki Bollinger Bandı çizgimizin üzerinde ve yukarı yönlü hareketinin oluyor olması gerekir saatlikte. 2 saatlikte de Bollinger'imizin altında herhangi bir yükseliş yok. Doge için de diyebileceklerim bir de bulut grafiğiyle bakayım. Onun için şurada Doge'de, Doge arkadaşlar maalesef işlemleri tamamlamıyor. 1 saatlik grafiğinde bulutun altında, 2 saatlik grafiğimizde bulutun üzerinde ama diğerleri bulutun içinde. 3 saatlik grafiğimizde hepsi bulutun ortasında. Bu da diyor şu anda beni sadece seyredin, işlem yapmayın benimle ilgili diyor. Ben bulutun içinde yüzüyorum şu anda diyor. Bir tarafa atacağım kendimi diyor ve IOTA. IOTA'ya geldik arkadaşlar. IOTA'da da farklı bir durum yok. Ben de diyor bulutun içindeyim. Benden de uzak durun şu anda. Beni sadece seyredin diyor arkadaşlar. Bu durumda benimle ilgili bir işlem yapmayın diyor. 3 saatlikte, 2 saatlikte bulutun üzerine atıyor kendini. Ama diğer işlemler tamam değil. 26 bar geri ve 26 bar devamındaki işlemler de tamam değil. Saatlikte de her ne kadar işlem tamam görünse de burada bir aşağı kırılım var gibi. Eğer hala geliyor aşağıya, yatayı devam ediyor. VeChain. VeChain'de ne var arkadaşlar? VeChain'de de pozisyon Aynı aşağı yukarı şu anda o da yatay seyriyle devam ediyor. 2 saatliğine bakacak olursak 2 saatliğinde bir değişiklik olabilir arkadaşlar. Çünkü VC'nden bir ufak bir yükseliş gelebilir. Yani 3-5'lik bir yükseliş olabilir. Çünkü kırmızı maviden ayrılmış. 26 bar gerideki tamam. Devamı da tamam. Stokastik de yönün yukarı olduğunu söylüyor. VC'nden küçük bir hareket gelebilir saatler sonra. Evet. Atom karınca. Atom karıncadan da arkadaşlar aynen VC'nin gibi pozisyonu, fakat işlemlerin biri tamam değil arkadaşlar. Geriden gelen bulutun henüz içinde. Burada da bulut indikatörümüze göre bir yükseliş var diyemeyiz şimdilik. Saatlik grafiğinde her ne kadar kırmızı şurada bakınız kesmiş, mavi kesmiş durumda. Eğer ikinci yeşil mumu yakarsa arkadaşlar kırmızıdan sonra yükseliş var diyebiliriz atom karınca için. Şu anda %3 civarında bir yükseliş, 14 dolar 700 sent civarında da bir fiyatlanması var atomun. Bir numaraya geldik. Bir numara. Bir numarada da yok arkadaşlar, bugün herhangi bir pozisyon göremiyorum şu anda. 2 saatlikte sanki şurada kırmızı kesmiş ama diğer indikatörler, diğer çizgilerimiz tamam değil. Eğer şu bir yeşil daha yaparsa buradakiler tamamlar kendini ve yönünü yukarıya doğru atabilir. Ben biraz daha iyi diğerlerine göre. Aşağıda stokastik indikatörümüzde RSI indikatörümüz yukarı yönlü olduğunu gösteriyor an itibariyle. Osilatörümüze zaten henüz al işaretini vermemiş bize. Gelelim adaya. Ada Cardano. Cardano'da arkadaşlar yatay seyir şimdilik devam ediyor mu? Şöyle bir bakalım. Ediyor arkadaşlar. Dün biraz yükseliş vardı biliyorsunuz. Bunun ardından küçük bir çapta geri çekilme olmuş. Saatliğine dönelim. Saatlikte bulutun içine doğru yönünü alıyor şu anda. Yine de diğerlerine göre Cardano arkadaşlar şurada bir yeşil mum yakarsa yukarı yönlü, o zaman hareketin yukarı devam edeceğini söyleyebiliriz. Şu anda yataya bağlamış durumda. Yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatliğinde de maalesef bulutun içine girmiş durumda. Herhangi bir burada stokastik RSI'de yönünü aşağıya almış durumda. Peki RSI için ada için de diyeceğimiz bu arkadaşlar. Son olarak ne yapalım? Son demeyelim. Bir iki tane daha kısa kısa geçelim arkadaşlar. Çünkü XRP falan da bakalım ki onların da sahipleri var. Onlar da merak ediyorlar. Kısa kısa, fazla uzatmadan, zamanınızı almadan. EOS'ta arkadaşlar Şu anda yükseliş görülüyor arkadaşlar. Bulut indikatörümüze göre yükselişte bak 26 var geriden gelen bulutun üzerinde. Mumlar bulutun üzerinde kırmızı maviden ayrılmış durumda. Devamı yeşil. 4 işlemin 4'ü tamam. EOS'ta yükseliş gelebilir. Şu anda 7 dolar seviyelerinde %10'luk gibi bir primi var bugünkü EOS piyasasının. Evet, diğerinde de var. Saatlikte de gördüğünüz gibi hepsi 4 işlemin 4'ü de tamam. 2 saatlikte, 2 saatlikte de tamam. Arkadaşlar EOS'tan yön yukarı. EOS'ta yükseliş var. EOS'ta şu ana kadar baktığım grafiklerin içinde en güzeli EOS arkadaşlar. EOS'ta pozisyon olumlu, pozitif. Gelelim ontoloji. Ontolojide de şu anda bir şey diyemeyiz 2 saatlik için. Saatliğine bakacak olursak ontolojiden de küçük çapta bir yukarı yönlü hareket gelebilir. Maviden kırmızı ayrılmış 4 işlemin 4'ü de tamam. Anlık olarak bakalım yarım saatliğine. Yarım saatliğinde de pozisyonlar gayet hoş ve güzel. Sadece öndeki şurası yeşil değil arkadaşlar. Turuncu gördüğünüz gibi. Burada bir işlem noksan. O da RSI'de gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareket yapmış. Yatay seyri ontolojinin devam ediyor. XRP, Ripple. Ripple'da arkadaşlar işte ah ulan Ripple'ın CEO'su ileri geri oynamasa, elindekileri satmasa bu Ripple uçacak da Ripple'ı bir türlü uçurmuyor işte. CEO'suna güvenemiyoruz arkadaşlar. Bu durumda yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ripple hala güçlü duruyor olsa da hemen satış yiyor, geri çekiliyor arkadaşlar. Ripple'ı daha fazla detaylı anlatmaya gerek yok. 1 dolarlarda da 2 dolarlara yaklaşan Ripple %50 değer kaybetmiş durumda. Mahkemesi de var. Allah yardımcısı olsun. Bakalım. XLM. XLM bence Ripple'dan iyi. Yani Ripple'dan iyi görünüyor. Fakat bugün için demiyorum. Bugün şu anda çizginin içinde zaten yapacağı yükselişi güzel bir yükseliş yapmıştı düşüşten sonra. Şu anda bekleyin beni diyor. Herhangi bir işlem yapmayın diyor. TLM arkadaşlar. Son olarak da TLM'ye bakalım. TLM'de yön kırmızı yukarıya kes. Yön yukarıda arkadaşlar. Bakınız burada tam kesinti yapmış ki Allah muhafaza şurayı yukarı kırarsa tamam bunun işi. Geriden gelen bulutun üzerinde devamı yeşil. 4 bu da yukarıda. 4 işlemin 4'ü tamam saatlik grafiğinde. 2 saatliğinde de 2 saatliğinde bakınız şurada bir kınaplık var. Onu da yukarı attı mı tamam. Ondan da yükseliş gelebilir. 0.25 sent civarında şu an TLM. Yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatliğinde de bütün işlemler tamam arkadaşlar. TLM'den küçük çaplı bir yükseliş gelebilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugünkü sizler için yorulmayacağım bu kadar. Piyasada çok anormal bir durum yok. Küçük çapta yatay seyrediyor. Endişeye mahal yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yükselişi bekleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.